Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kek yapacağız. Tarçınlı kek. İlk dört tane yumurta, bir buçuk gramlık, iki yüz gramlık şeker, ondan sonra da süt, bir de unumuz var ve karıştıracağız.
iki yüz gram şeker karıştırıyoruz. iki yüz gram süt.
İlk bunun içine bu şekilde şekerimizi koyalım. Tatlı olması için biraz daha güzel. Şekerimizi bu şekilde içine koyuyoruz arkadaşlar.
Kapat biraz.
Şimdi
Biraz tuz.
kapatalım. Şimdi içine biraz tuz koyalım. Bu şekilde. Tamam. Şimdi karıştıralım. Ama içine süt koyalım. Değil mi anne? Süt koyuyoruz.
Hı, önce şekerini ve yumurtanı karıştırıyoruz.
Tamam. Karıştıralım o zaman. Şu şekilde. Yukarı koyayım. Şunu
Yumurta ve yumurta ve şekerini karıştırıyoruz.
Tamam. Ben karıştırayım o zaman. Şimdi arkadaşlar.
Hayır yapma. Kapat, kapat.
Sonra için kapatayım.
Hı hı. Ve kap.
Şimdi karıştırdık. İçine yağ koyuyoruz. Bu şekilde. Dökelim. Dikkatli bir şekilde. Dökülmemesi için dikkatli bir şekilde dökmemiz gerekiyor.
Kapat.
Şimdi de. Şimdi bir bardak unumuzu dökelim. Bu şekilde. Üstüme al anneciğim. Şu şekilde dökelim.
Karıştır.
Sonra karıştıracağız. Döktük. Tamam. İçinde biraz kaldı. Şimdi karıştıralım arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde karıştıralım ki dökülmesin.
İyice tut. Kaldırma. Söyle. Dur, dur. Dur. Bir söyle.
Bu şekilde dökelim.
Evet, söyle.
Sirke, un, karışık. Bu şekilde.
Un değil, kabartma tozuyla.
Evet. İğrenç kokuyor. Tam dök ama kabloya dökme.
Söndürüyoruz. Keke koyuyoruz.
Peki bu ne işe yarıyor? Çok iğrenç.
Ve vanilya.
Vanilyamızı getiriyoruz. Ve vanilyamızı döktük. Aa, çok güzel koktu.
Ayakta tut. Ayakta tut o şeyi.
Tamam. Şimdi karıştırayım değil mi anne?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Şey koyuyoruz, tarçın. Söyle.
Kapattım.
Çalışıyor.
Şimdi arkadaşlar kabın içine tereyağı sürüyoruz. Bu şekilde.
Kabı şeydi. Camlı.
Camlı bir kabın içine bu şekilde tereyağı sürüyoruz.
Göster.
Böyle camlı bir kap. İçine bu şekilde tereyağı sürüp içine yağ, yağ dökeceğiz.
Kenarları. Yok, yağ dökmüyoruz.
Ne yapıyor?
Tereyağı sadece sürüyoruz.
Tamam, tereyağı süreceğiz.
İyice kenarları.
Sonra da içine bizim güzel yaptığımız keki koyacağız. Ve fırına gidecek. Tamam.
yüz seksen derece.
yüz seksen derecelik fırına gidecek.
otuz dakika içinde.
Evet biliyorum, otuz dakikada. Tamam, şimdi dökebiliriz.
Kaldır o tereyağı.
Şimdi dökelim. Ama dikkat et. Oy çok güzel. Bu şekilde döküyoruz. Tereyağı kabı buradaymış. Döküp bu fırına gidecek. Şimdi bu şekilde elimize cevizleri arıp kıracağız.
Tak, tereyağı.
Bu şekilde cevizleri kıracağız ve içine koyacağız arkadaşlar. Cevizleri böyle küçük parçalara ayıralım ki cevizler boğazımıza çok kolay kaçamasın diye. Bu şekilde döküp şimdi fırına koyacağız.
Karıştır biraz.
İlk bir karıştıralım kaşıkla.
Tamam, karıştır biraz.
Şu şekilde arkadaşlar içeriye biraz daha götürelim. Kıralım büyük parçaları, yoksa bizim boğazımızda kalmasınlar. Sonra da bu şekilde fırına gidecek arkadaşlar. Bu şekilde fırına gittikten sonra güzel bir kek haline gelecek. Tarçınlı kek olacak.
Kapat.
Bu şekilde fırına gidecek. Şimdi kapatalım. otuz dakika boyunca fırında kalacak yüz seksen derece. Ve arkadaşlar bu şekilde kekimiz olacaktır. Siz de evde deneyip ama tek başınıza değil, anneniz veya bir büyüğünüz varsa deneyebilirsiniz. Bay bay.